Bir varmış bir yokmuş. Ve ben ilk gerçek nefesimi aldım. Uyanmam zaman aldı ve gözlerim ışığa alıştığında zamanın o anında ruhum kapkaraydı. Arınmak için yüzümü kömürle yıkadım. Bozuk radyo sesi. Hey, iyi misin? Dışarı çıkıp yürümek ister misin? <laughs> Seninle gelebilirim istersen. Aynaya, gözlerimin içine bakıp rahimden çıktım. Gördüm dediklerim silüetten ibaret değildi artık. Hisler zihninde yıllardır özlemini duyduğum bir ses gibi tınlıyor, beni deli ediyordu. Girilmemiş binlerce patika vardı önümde. Sadece söylenenle yetinseydim, var olmanın tadını hayal dahi edemezdim. Ama ben çıktıktan sonra adım atmaya cesaret edemedim. Hala yaşanmamış binlerce ihtimalin suçluluğunu taşıyorum. Kendimi farkındalık sahibi olmanla avutuyorum. Yine de ne ileri ne de geri gidebiliyorum. Kalbimin atışı sanki bir davul gibi ve her vuruş beni yerimden sıçratıyor. Bunca suçluluk ve öfkenin harekete geçirici olması lazımdı, değil mi? Herkes evine dönsün, görecek bir şey yok. Denesem yürüyebilir miyim? Yoksa gerçekten ayaklarım hareket etmiyor mu? Bahsedilen kadar toz pembe ve basit olmamalıydı zaten. <laughs> Aptal. Silüetler sıcacıktı, şimdi ise donuk ve bulanık. Işık ise gözlerimi yakıyor. Bize verilen yaşamı yüceltmemiz ve şükretmemiz lazımdı. Peki şimdi bize, ruhumuza ne olacak?
Sorup durmasana. Dur dur, kusuyorum, gel saçlarımdan tut. Annem nerede biliyor musun?
Var olmanın bütün pisliği gözümün önünde. Kendimi unuttukça kendim olduğumu sanardım. Şimdi ise içe dönüyorum. Dönüyorum. Kömürle yıkanan yüzüm, çürüyen bir maske artık. Sanırım yaşamayı beceremedim.